A B C üçgeni çizdik. B C kenarına ait kenarortayın denklemini sormuş. E, kenarortay denklemi için buradaki C noktası ihtiyacım var. Ya da buna D diyeyim. D'ye ihtiyacım var. D noktası B ile C'nin tam ortasında. O halde orta nokta x'leri topla ikiye böl. dört, iki daha altı bölü ikiden üç. Y'leri topla ikiye böl. Burası da üç oldu. Demek ki D noktası için üç. A da belli. O halde iki noktası bilinen doğrunun denklemi. Önce eğim çek. Eğim y'ler farkı üç eksi iki bir bölü x'ler farkı üç eksi iki bir. Yani eğimimiz bir. E, eğim ve bir noktası bilinen doğrunun denklemi. Denklem y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir. Y eksi y birimiz iki, eğimimiz bir, x eksi x birimiz de ikidir. Yani y eksi iki eşittir x eksi iki, y eşit x denklemi aradığımız cevap olacaktır.